Aynı rakamlardan 3 tanesi için 0, 0, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 2, son olarak 10, 10, 10 için toplama, çıkarma, bölme, çarpma, köklü ifade ve faktöriyel gibi matematiksel sembolleri kullanacağız. Bu sembolleri kullandıktan sonra eşitliğin 6 olmasını istiyoruz. Biraz eğlenceli, bulmaca gibi bir problem. Şimdi biz bu sembolleri kullanarak önce 3 tane 0'ı kullanıp 6 bulmaya çalışalım. Daha sonra 3 tane 1'i kullanıp 6 bulacağız. Daha sonra 3 tane 2'yi kullanıp 6 bulacağız. Bu şekilde sorumuzu tamamlamaya çalışalım. 3 tane 0'ı kullanıp 6 bulalım. Şimdi istediğim sembolü seçmekte serbestim. Herhangi bir sembol kısıtlaması yok. Bir sembolü bir problemde 2 defa, 3 defa da kullanabilirim. Birden fazla da kullanabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Herhangi bir ön şartımız yok. Dolayısıyla soruyu hemen baştan alalım. 0 faktöriyel yazalım. 0 faktöriyel. Araya artı koyalım. 0 faktöriyel. Araya artı koyalım. 0 faktöriyel. Ve bunu bir parantez içerisine alarak dışarısına da bir 0 faktöriyel yazalım. 0 faktöriyelin karşılığı 1'dir. Artı 1 artı 1 olur. Faktöriyel. Buradan 3 faktöriyel gelir. 3 faktöriyelin karşılığı 6'dır. Şimdi 3 tane 1'i kullanarak 6 bulmaya çalışalım. Burada da hemen 1 artı 1 artı 1 yazabilirim. Parantez içerisine alalım. Bir tane faktöriyel yazalım. 1, 1, 1 topladım. 3 faktöriyel yapar. 3 faktöriyelin karşılığı 6'dır. En basiti ikilerin toplamıdır. Hemen araya birer tane artı işareti koyduğumuz zaman 2 artı 2 artı 2 eşittir 6 olur. Şimdi 3'lerden 6 elde etmeye çalışalım. 3 çarpı nokta koyalım. 3 eksi 3 eşittir 6 yazabilirim. 3 kere 3 9, 3 çıktı 6. Veya 3 faktöriyel artı 3 eksi 3 faktöriyel 3 yazabilirim. Artı 3 eksi 3 birbirini götürür. 3 faktöriyel 6 yapar. Başka bir şekilde de yazabilirim. 3 çarpı 3 kök içerisine aldım. Artı 3 eşittir. Buradan 9 gelir. 9 dışarıya 3 çıkar. 3 ile 3'ü topladım. Yine 6 yapar. Başka bir şekilde daha yapalım. 3 faktöriyel çarpı 3 bölü 3 diyelim eşittir. 3 bölü 3 1 yapar. 3 faktöriyelle çarptığım zaman yine 6 yapar. İstediğimiz farklı varyasyonlarla sorumuzu şekillendirebiliriz, çeşitlendirebiliriz.
3 tane 4'ü kullanarak 6 yapalım. Ben burada her bir ifadeyi ayrı ayrı kök içerisine alabilirim. Araya artı yazalım. 4 dışarı 2 çıkar. 2 çıkar. 2 çıkar. Eşittir yine 6 olur. Başka bir çözüm daha yapabiliriz. 4 eksi 4 bölü 4 yazalım. Bunu köşeli parantez içerisine alalım. 4, şuraya 4 yazalım. 4'ü 4'e bölsek 1 olur. 4 eksi 1 kalır. 4'ten 1 çıktı. 3 kalır. İstediğim matematik sembolünü seçebilirdim. 3 faktöriyel de eşittir yine 6 yazabilirim. Yine benzer şekilde 4 için bir tane daha yapalım. Kök 4 yazabilirim. Artı yine 4 bölü 4 yazalım. Yine bunu köşeli parantez içerisine alalım. Dışına da bir tane faktöriyel yazabilirim. 4'ü 4'e böldüğümüz zaman 1 olur. Kök 4 dışarıya 2 çıkar. 2 artı 1 faktöriyel. Bu da eşittir yine 3 faktöriyel olur. Buradan da yine 6 elde ederiz. 5 için bakalım. 5 artı 5 bölü 5 diyelim. 5 gelecek. 5 bölü 5 1 olur. Topladığımız zaman 6 olur. Şimdi 6 için bakalım. 3 tane 6'yı kullanarak yine 6 elde etmeye çalışalım. Hemen şurada aslında yazabilirim. Artı, eksi yazabilirim. Artı 6, eksi 6 birbirini götürsün, 6 kalsın. Veya 6 çarpı 6 bölü 6 yazabiliriz. 6 bölü 6 1'dir. 6 ile çarptığım zaman 6 çarpı 1'den yine 6 elde ederiz. 7 için bakalım. Araya bir eksi koyalım buraya. Buraya bir bölme işlemi koyalım. Şöyle parantez içerisine alalım. 7 eksi 1 eşittir. Buradan 6 elde ederiz. Şimdi 8 için bakalım. Buradaki her bir ifadeyi şöyle küp kök içerisine alalım. Araya artı yazalım. 8 2'nin 3. kuvvetidir. Artı 3 yazdım yine 2'nin 3. kuvveti. Artı 3 yazdım 2'nin 3. kuvveti. Eşit midir 6'ya? Kuvvetler birbirini götürür. 2 artı 2 artı 2 eşittir 6 olur. Başka çözüm de bulabiliriz. Başka çözümler de mutlaka vardır. Onlardan bir tanesini yine şuraya alalım. 8 eksi 8 artı 8 yazabilirim. Buradan 8 eksi 8 ile 8'i topladık 16 olur. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Buradan devam edelim. 8 eksi kök içerisinde 4 sayısı 2 olarak dışarı çıkar. Bu da eşittir 6 olur. 8 için başka bir çözüm daha yazalım. Buradaki yerimiz müsait. Hepsini kök içerisine alalım. 8 artı 8 bölü 8 yazabilirim. Eşit midir 6'ya, ona bakalım. 8 yazdım. Artı 8'i 8'e böldük. 1 olur. Buradan kök 9 gelir. Kök 9 dışarıya 3 çıkar. İstediğimiz matematik sembolünü kullanabiliyorduk. 3 faktöriyel yazdığımız zaman yine 6 elde ederiz. 9 için bakalım. Buradaki 9 ifadelerini kök içerisine alayım. Hemen kök 9, kök 9, kök 9 olsun. Araya bir çarpı işareti koyalım. Burada bir eksi işareti koyalım. Buradan 9 3 olarak çıkar. 3 olarak çıkar. Eksi 3 olur. Eşittir 6'dır. 3 kere 3 9. 3 çıktı. 6 olur. Başka çözümler araştıralım. 9 faktöriyel kök içerisinde 9 faktöriyel çarpı 9 bölü 9 yazalım. Eşittir. 9 dışarıya 3 çıkacak. Yanında faktöriyeli vardı. 9'u 9'a böldük 1 olur. 3 faktöriyel eşittir. Yine 6 yazabilirim. Başka bir çözüm daha yapalım. 9 artı 9 bölü kök 9 olsun. 9'u 9'a topladım 18 bölü 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 18'i 3'e böldük yine 6 olur. 3 tane 10'un toplamından 6 elde etmeye çalışalım. Bunları kök içerisine alalım. 10 eksi 10 bölü 10 diyelim. Yanına bir tane faktöriyel yazalım. 10 eksi 10'u 10'a böldük 1 olur. Faktöriyelimiz vardı. 9 faktöriyelimiz vardı. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. Faktöriyel yine eşittir 6. Bu şekilde istediğimiz farklı sayıları, farklı sembolleri kullanarak birçok problemin cevabını bulabiliriz.